Evet arkadaşlar, Canım Hocam Akademi'ye hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kendinizi e, güzel hissediyorsunuzdur bu güzel günde. Sevgili arkadaşlar, e, biliyorsunuz yayın akışımız biraz farklıydı. Ama dersler çakıştığı için e, aynı zamanda uzaktan eğitim vasıtasıyla dersler veriyoruz biz. Dersler çakıştığı için bugün ufak bir değişiklik oldu. Bunun için kusura bakmayın. Şimdi gençler, sesi kısmayı şöyle yapayım da. Heh.
Hocam bugün bize ne anlatıyorsunuz?
Bugün sizlerle değerli arkadaşlar e, cümlede anlamın ikinci videosunu çekeceğiz. Yani cümlede anlam soru videolarının ikinci kısmını çekeceğiz. Beraberce soru çözmeye çalışacağız. Sevgili arkadaşlar, hazırsanız başlayalım. Şimdi <clears throat> artık e, yeteri kadar vakit geçirmek için şunu yapmayacağız. Hani e, kimler gelmiş bakayım. Oo, kimler gelmiş. Oo, bayağı da kimse kim, kimler gelmiş. Yani yayına direkt katılın arkadaşlar. Yani derse gelirken kapıyı tıklamanıza gerek yok. Direkt kapıyı açın girin, tamam mı?
Dalın içeriye.
Dalın içeriye. Şimdi evet, hazırsanız başlıyoruz soruları çözmeye.
Hocam çok soru yazmışsınız. Bizim biraz gözümüz korktu bugün.
Yani şöyle gösterirsek ya maş, maşallah var.
Cilt, cilt olmuş.
<laughs> Maşallah var yani. Evet, bir sürü sorumuz var. Şeyde arkasında. <laughs> Ya bugün eşim aksi gitti. Evet sevgili arkadaşlar, Canım Hocam Akademi'de canlı yayında e, haber kanalına <laughs> hoş geldiniz.
Hocam Ali Baran diyor ki İlayda Hoca kamerada gözükecekti, söz vermişti. Böyle bir söz vermedim arkadaşlar. Yalan.
Ali Baran rüyanda. <laughs> Tabii ki de e, İlayda Hocam tabii ki de kamerada görünecek. Sen şimdiye kadar İlayda Hoca'nın kameradaki yani derslerini takip etmedin mi? Ne biçim adamsın? Yani hocam seni takip etmemiş bu.
Bir şey demek istemiyorum. O derslerine çalışsın yeter hocam.
Heh, Ali Baran duydun zilin sesini. Evet. Şimdi arkadaşlar dikkatinizi toplayın. Ee, benimle beraber hızlı bir şekilde soruları çözeceğiz. Şimdi soru şu. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde dolaylı anlatıma, dolaylı aktarıma, ikisi de aynı şey, yer verilmiş? Dolaylı anlatım neymiş? Önce buna bir bakalım. Sevgili arkadaşlar, ee, Mete sakin ol, kızmana gerek yok. Yani beğenin videolarımızda. Değil mi yani? Bakalım. Şimdi öncelikle bakalım. Arkadaşlar açıklama bize fikir verecek. Ne diyor? Dolaylı anla- anlatımlı cümlelerde başkasının sözünü aktarırken cümlede yargı, asıl yargı değiştirmeden veriyoruz. Tamam. Ama kendi sözcüklerimizle veriyoruz. Bunu yaparken de aktarılan sözler söyleyenin ağzıyla değil, değiştirilerek Dolaylı halde veriliyor. Ve şunu unutmayın sevgili arkadaşlar. Öğrenilen geçmiş zaman kullanılıyor genelde. Hadi bakalım. Bu açıklamaya göre hangisinde dolaylı anlatım yapılmıştır? Sevgili dostlar, kitaplar bizim en iyi dostlarımızdır derdi öğretmenlerimiz. Öğretmenlerimiz bunu direkt olarak, direkt olarak vermişler. Evet, aferin Yaren, Fadik, Nuray Kurtuluş, İbrahim Efe, aferin size. Yaşlılar küslüğün kimseye fayda sağlamayacağını ifade ediyormuş. Onlar ifade ediyorlarmış. Neyi? Sağlamayacağını ifadeyi biz değiştirerek aktarmışız. Değerli dostlar, o zaman bir sonraki soruyla devam edelim. Şimdi cümlenin genel anlamlarını hatırlıyorsanız beraber yaptığımızda yine orada gerçekleşmemiş beklentiyi görmüştük. Bu gerçekleşmemiş beklentilerde yani olması gereken, olması beklenen bir durum gerçekleşmediği anlam vardı. Seçeneklerin hangisinde bundan bir anlam var? Seçeneklerin hangisinde arkadaşlar olması beklenen bir durum gerçekleşmemiş? Hangisi? Mete, Fadik, Yusra, Mehmet Şahin, Emre Cibelek niye cevap vermiyorsun? A T K N K R T R C. <laughs> Adını okuyamadım arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, güzel. Aferin size. Ödül aslında sizin hakkınızdı. Yani ne demek bu? Size verilmemiş ama size verilmesini biz bekliyorduk. Bu ödülü cevabımız o yüzden B seçeneği. Değerli dostlar, devam ediyoruz. Bu cümlelerden hangileri anlamca birbirine yakındır? Burada bak kelime yani şöyle şöyle anlatayım daha doğrusu. Sahip olmamız gereken kelimeleri bir düşünün. Normal günlük hayatta aktif olarak kullanabilmemiz gereken, kullanmamız gereken kelime ve bu kelime kapasitesini arttırmamız gerekiyor. Milli Eğitim'in düşüncesi bu şekilde. Dolayısıyla buna benzeyen bir soru. Hadi bakalım. <clears throat> Kral Pingu. Bilal Kesepara. Kral Pingu karar değiştirdi. Şimdi bakalım. Hürriyet ancak hürriyetini yeniden kazanan insanlara layıktır. Bu ne demek? Bir kere kazanmak yetmiyor. Defalarca defalarca kazanmak gerekiyor. Böyle bir anlam var. İki de <clears throat> başkalarına da vermek sahip olmadığımız tek şey, başkalarına vermeden sahip olamayacağımız tek şey hürriyettir. Yani tek başına hürriyet olmaz. Sürekli olarak başkalarıyla beraber. Ama bu ikisi beraber aynı anlama gelmiyor ki. O yüzden A gitti.
Şimdi insanlar ancak arzularına, bak bu kelimeye dikkat, arzularına gem vurabildikleri nispette, ölçüde, ayarda hürriyete hak kazanırlar. İnsanlar neymiş? Özgür olabilmeleri için, hür olabilmeleri için arzularına gem vurmaları gerekiyormuş. Onu dizginlemeleri gerekiyormuş. Onu biraz engellemeleri gerekiyormuş buraya göre. Peki bu ikisinin anlamı aynı mı? Hayır. <clears throat> Dörde bakıyoruz. Nefsinden feragat etmeyen gerçek hürriyete kavuşamaz. Şimdi bak. Arzularına gem vurmak ve nefsinden ya da nefisten de feragat etmek. Arkadaşlar aynı şeydir bunlar. Yakın anlamlı sözcük gruplarıdır. Gem vurmak, feragat etmek. Neyden peki? Arzularından. Neyden peki? Nefsinden. Aynı şeyler. Şöyle nasıl? Böyle daha iyi görünüyor. Evet. Yani arzularına gem vurmak, nefsine, nefsinden feragat etmek aynı şeydir arkadaşlar. O zaman buna dikkat ediyoruz. üç ve dört. C mi? <laughs> Deminden beri D arkadaşlar, D. Neden D? Tekrar söyleyeyim. Şimdi iki ve dört olmaz. Eğer şuna takıldıysanız burada iki yazıyor. Kimse D demedi. Evet Yaren. Maalesef bu defa olmadı. Demediler. O zaman bir soru daha. Kendinizi e, bu defa D mi diyeceksiniz bakalım. Şimdi gençler. Bu cümlenin başına ne, getir, ne getirilirse neden sonuç anlamı kazanmaz. Evet. Anlamı kazanmaz. Neden sonuç anlamı kazanmayacak. Yani şunların e, bunların önüne hangisine nedeniyle ya da sebebiyle getirdiğimiz zaman uygun olmayacak. Şimdi bir önceki soru için söylüyorsun galiba. Bu, bu tip sorularda arkadaşlar genelde bir şey olumlu olarak verirler. Bir de olumsuz olarak tersten aynı anlama gelecek şekilde vermeyi tercih ederler. Bunlara dikkat. Şimdi daha önce gelmediğimden ya da gelmemem sebebiyle adresi bulmakta zorlanıyorum. Bunda sebep sonuç oldu. İlk defa gelmeme rağmen nedeniyle gel ilk defa gelmememe gelmememe dilim dolandı ya, diyemedim. İlk defa gelmememe gelmeme gelmememe rağmen e, adresi bulmakta zorlanıyorum. Bu arkadaşlar Gelmeme. Hah, doğrusu bu. <laughs> Diyemedim de ya. Karıştı. Gelmeme me rağmen. Ha, vurguyu tonlama yapınca oluyor. Gelmeme me rağmen. Yanlış mı söylüyorum ya?
Hocam hayır, güzel devam.
<laughs> Sanki söylerken bir şeyler yanlış oluyormuş gibi.
Yok, gayet iyi oluyor.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Evet. Gelme. <laughs> Bu benim dilime dolandı şimdi. Merkeze yakın olmadığından olmaması sebebiyle <laughs> yazarken çok güzel mantıklı gelmişti bana bu soru. <laughs> Allah'ım yarabbim. Söylerken niye söyleyemedim anlayamadım.
Böyle komik bir hoca bulabilir misiniz acaba hayatınızda?
<laughs> Şuraya bak ya, bulamadık. <laughs> Arkadaşım tarif et, tarifi düzgün yapmaması sebebiyle Ayhan Tarakçı hoş geldin. Ee, bu da bu da <laughs> gelmememe rüyama girer bu benim şimdi. Yani B seçeneği arkadaşlar sebep sonuç cümlesi olmuyor değil mi? Güzel. Hemen atlayalım. Biraz daha görürsem şimdi dilime dolanacak şarkı gibi aynı. Evet. Hayıflanma anlamı. Sevgili gençler. <clears throat> Önce hayıflanma neymiş ona bir bakalım. Kişinin gerçekleşmeyen, bu arada siz de sorunun cevabını bulduysanız hemen çatır çatır yazın. Ee, kişinin gerçekleşmeyen bir durum ile ilgili kendi kendine üzülmesine ve pişmanlık duymasına, bakın bu kelimeye dikkat. Sevgili arkadaşlar, normalde biz pişmanlık ve hayıflanmayı birbirinden ayırmıştık. Ama birbirinin tarifini yaparken bu kelimeyi kullanabilirler. Ama şunu unutmayın. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Mete değil mi yani? kırk kişi izliyor, on kişi beğeni yapıyor. Yapıştırın şu beğeni tuşlarını. Yani kişi yapmadığı bir şeyden ötürü hayıflanıyormuş. Hadi bakalım hangisi hayıflanma? Oo, C C C Zeynep Reis. Sude Nur. Zeynep, evet Nuray. Evet geliyor. Neyse ki yangından önemli evraklar kurtarılmış. Bu zaten hayıflanma olmaz. Arka mahallede büyük bir olay olmuş. Zaten olmuyor. Zamanında iyi arkadaşlıklar edinseydim keşke. Yapmadığı bir şeyden dolayı kendine e, pişmanlık duyuyor ve kızmaya çalışıyor. Dolayısıyla da arkadaşlar cevabımız C olabilir. Yarencim teşekkür ederim.
Hocam az önceki kelimeyi söyleme challenge mi yapsak acaba çocuklarla?
<laughs> Olabilir. Arkadaşlar o deminki kelimeyi e, gelmeme me rağmen
Gelmememe. Şimdi ben söyledim, challenge'ı kazanmış olabilirim.
gelmememe rağmen diye bak diyemedim. Benim dilim mi dolanıyor ne?
Hayır. Yok yok, oldu oldu, gelmememe rağmen.
Hocam bir söylesene. Gelmeme rağmen. Gelmememe rağmen ben söylerken sanki bir tane M fazla söylüyormuşum gibi oluyor.
Bence bence böyle bir challenge yapabiliriz çocuklarla.
Gençler o kelimeyi söylerken e, çektiğiniz videoları canım hocama <laughs> atın bakayım ne oluyor. <laughs> Gelmeme ama gelmeme değil, gelmememe rağmen.
Evet.
İşte bunu söyle <laughs> söyleyebilmek lazım. Ya,
Yazmayın, yazmayın. Video çekin atın.
ben de yazarken çok güzeldi ama olmadı yani. <laughs> Yazın atın ama şey, o konuşun video olarak atın bakayım ne çıkacak.
Atın atın bakayım neler gelecek.
<laughs> Ben de merak ediyorum.
<laughs>
Söyleyemeyen bir tek ben miyim acaba? <laughs> Allah söylerken, sanki söylerken bir tane M fazla geliyormuş gibi ama İlayda hocam çok güzel söylüyor. Ben niye söyleyemiyorum anlayamadım. Evet. Bu cümlede anlamlarına göre gruplandığında hızlı söyleyince oluyor değil mi? Gelmememe rağmen. Tamam bak yine M farklı geldi.
Bir tane fazla kaçıyor sizde.
<laughs> Fazla oluyor ya. Kaptırıyorum gidiyor yani. Arda bekliyorum senin de videonu. Anlamlarına göre neden, amaç ve şart olarak gruplandıracağız. Hangisi açıkta kalacak? Açıkta kalanın e, can çıksın. Hadi bakalım. Şimdi süremiz az kaldı. altı dakikamız var. Devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Aha bir tane daha. Ha bu tamam, bu normalmiş. Gelemedim. <laughs> Gene karşıma çıktı kabus gibi. Yemeğe gelemedim. Ertesi gün sınavlarım vardı. Bunda neden sonuç cümlesi bu. İki kaynak daha aldım. Ödevimi yapabilmen için, ödevini yapabilmen için, ödevini yapabilmen amacıyla bunda amaç sonuç oldu. Kimseye söyle. Gene geldi ya bu.
<laughs> Hocam bilerek mi seçtiniz?
<laughs> Bilmiyorum ki. Yazarken çok mantıklıydı bu.
<laughs>
Kimseye söylemememen koşulu Allah'ım. Koşuluyla bana derdini anlat. <laughs> Allah'ım yarabbim bu koşulu dediği için <laughs> şart cümlesi oldu. Bir daha yazmayacağım. Buna özellikle bakacağım. Fazla vaktim yok. Bu yüzden hemen toplantıya geçelim. Fazla vaktimin olmaması sebebiyle değil mi? Yine neden sonuç oldu. Aramızdaki sorunu çözmek amacıyla bu da amaç sonuç oldu. Hemen üç numarayı arkadaşlar diğerlerinden ayırıyoruz. C C C üç reis yapıyoruz. Evet. Önce bir soruya bakayım, bir daha var mı ondan? Bakayım şöyle. Bir daha bakayım. Ha, tamam. Şimdi açabilirim. <laughs> Neden sonuçtan nefret etmeyin arkadaşlar. En zevklisi o. Nedeniyle ya da sebebiyle. Ha, bunun için sizlerle isterseniz e, bir e, formül dersi yaparız. Neden sonuç için, amaç sonuç için, şart için. E, yani onunla ilgili bir e, bir ders yaparız, ayarlarız. Çünkü onun bir ayrıntı, birbirinden ayırmanın kolay bir yolu var. Yaparız yani, sıkıntı yok arkadaşlar. Evet. Boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilirse işte bir tane daha. Bir daha bakayım. Ha, amaç sonuç anlamı gelecek. Hangisini getirirsek amaç sonuç anlamı gelecek. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Tavla, iskambil, dama oyunları her memlekette düşkünleri var. Ha bu arada düşkün kelimesinin burada eş anlamını da söyleyin bakayım.
Düşkünü, meraklısı ya da neyisi oluyor? Bağımlısı değil mi? Bağımlı. Aynen.
Sevdalısı olabilir, bağımlısı olabilir.
Sevdalı, bağımlı. Ee, vuslat, aşk, <laughs> aşkı vuslat. Dizi ismi gibi aynı. Evet. Ee, onlara soruyorlarmış niçin böyle oyunlara merak salıyormuşsunuz? Onlar öyle bir cevap veriyormuş ki amaç sonuç olacakmış. Ne oluyormuş? Can sıkıntısından kurtulmak amacıyla, hoş vakit geçirmek amacıyla. Oldu mu? Vallahi çok güzel oldu. Yapıştır gitsin. Peki B gelirse ne olur? Bağımlı. En doğrusu evet, bağımlı. Çok eğlenceli ve zevkli bir oyun olduğu için. Buraya peki gelirse, bu gelirse hangi anlam? Güzel. Bu neden oluyor? C gelirse, bu gelseydi ne olacaktı? Bu da neden sonuç oluyor. D. Teşekkür ederim. Ben de senin Ramazan'ı tebrik ederim Mete. Yine neden oluyor. Yani diğerlerinden farklı olarak amaç sonuç olunca işi kurtarıyoruz. Evet. Bu cümleyle aynı doğrultuda olan cümle. Hadi bakalım. Ali Baran. Caz yapma, soru yap. Haydi bakalım. Elmas nasıl yontulmadan mükemmelleşmezse insan da acı çekmeden olgunlaşmaz. Evet gençler, L G S için güzel bir e, motto. Bu size güzel bir özlü söz olsun. Hangisi bu cümleyle aynı doğrultuda? Ee, başarının sırrı başarı istemek ve o uğurda çalışmak. Dursun. Hiç hata yapmayan hiçbir şey yapmıyor demektir. Ruhun gelişmesi insanın çektiği sıkıntılar, acılarla alakalıdır. Neden? Çünkü biz bu insanın ruhunu yontuyoruz değil mi? Elmas haline getiriyoruz. Ruhunu yontup ne oluyor? Olgunlaşıyor. Ruhun gelişmesi için insanın e, yontulması yani acı çekmesi lazım sevgili arkadaşlar. C oluyor. Evet. Devam edelim. otuz sekiz ne deyip duruyorlar. Aa, sınava kalan süre mi yoksa? Ay dilimden kaçtı. <laughs> Aa, otuz sekiz gün mü kalmış? Aa, bak sen şu işe.
Bugün ölen sayısını bilmem ama yedi Haziran'dakiler belli demiş hocam.
Bak bu da ilginç. Gençler, <laughs> Zeynep Seyhan. Öyle düşünme. Ha şu da var. yedi Haziran'da olmayabilir. Böyle de bir durum var yani. Gençler hazırlıklı olun. Pazartesi günü açıklama yapılacak Bakanlar Kurulu toplantısı sonrası sınavınız ertelenebilir. yedi Haziran olmaz, yedi Temmuz olur.
Hocam ben de gireceğim ya. Beni de şey yapıyor, korkutuyorsunuz hocam.
<laughs> Ama çok zevkli değil mi ya şimdi? Sınav ne kadar ötelersen o kadar çok soru çözersin. Ne kadar çok ötelersen, ne kadar çok o kadar soru çözersen yani yaparsın yani.
Haziran'da okulda açarlarsa yapıştır gitsin. Oh mis gibi. Hadi bakalım. Evet, devam edelim. Son bir soru. Evet. Anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Tam da sizin yedi Haziran, demin yedi Haziran muhabbeti yapıyorduk. Ee, dünya büyük bir tiyatro sahnesi gibidir. Herkes bu sahnede rolünü oynar ve rolü bitince sahneyi terk eder. Peki burada dünya ile alakalı ne anlatmak istiyormuşuz? Acımasız mı? Değil. Vefasız mı? Değil. Çekilmez mi? Hiç alakası yok. Ne olur? yedi Haziran olur. Yani geçici dünya. Aman gelip geçecek zaten. Gençler, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Canınızı sıkmayın. Dişinizi sıkın.